Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaş Ligi'nde rakiplerin bizlere atmış olduğu şiir gibi üçlüklere bakacağız arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. üç farklı klanımızdan da bolca seçmece saldırılar aldım arkadaşlar. Ana klanımızda birinci günümüzde Uğur'a atılan bir üç yıldız var arkadaşlar. Hemen onunla başlayalım. Nepal klanında on beşinci sıradaki Next U altmış, kendisinden kraliçe yürüyüşlü bir tazı balon saldırısı göreceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi Tomruğu da var. Bakın neler neler yapmış, neler neler yapmış. Gerçekten güzel saldırıları tebrik etmek lazım arkadaşlar. Hepimize farklı farklı kombinasyonlar göstermiş oluyorlar. Evet, alt taraftan kraliçe ile bir yürüyüş yapıyor. Bir adet buz golem ve barbar kralla sol taraftan temizlik yapıyor. Bir tane de büyücü gönderdi. Kraliçe şu an barbar kralı temizliyor. Tomruğu da göndermeye başladı. Evet, koruyucu da gönderildi arkadaşlar. Bu kısımda kartal topun alımını sağlamak istemiş Next You isimli oyuncu. Kraliyet şampiyonuna bıraktı. Tam çaprazlamasına vuruyor bakın Tomruk arkadaşlar. Birazdan sanırsam bir koruyucu özelliği basacaktır. Evet, Barbar Kral'ın özelliği basıldıktan sonra bir koruyucu özelliği gelecek. Oradaki Barbar Kral'ın koruyucu içerisine girmesi çok önemli bir detay. Evet, Klan Kalesi'nin oradan Monolit'e doğru ilerlemeye başladı Tomruk derken Klan Kalesi'nden Yeti ve roket balonlar çıktı. Şifacılar arkadan can vermeye devam ederken köyün yüzde otuz beşine yakını temizlendi arkadaşlar. Kahramanlar güzel iş başarmış. Kraliyet şampiyonu sol tarafta öldü. Top şu an okçu kulesini alıyor. Kraliçenin de özellik basıldı. Kaya saçar temizlendi. Evet, büyücü kulesi indi. Oha, köyün yüzde ellisi alındı bakın arkadaşlar. Hala da dış tarafı temizlerse bir yüzde yetmişini falan almış olacak. Bu kenarda köşede bulunanlar gördüğünüz gibi savunma değil. Normal bina. Belediye binasının orada bir öfke büyüsü daha kullandı. Monolit de yıkıldı gördüğünüz gibi. Kraliçe hala devam ediyor. Unut, unutmayın yani koruyucuyla birlikte. Üst taraftan tazı balonu saldı. Yani tazı balon olmayıp farklı bir şeyler olsa da olurmuş sanırsam galiba. Ee, Okçu Kulesi'ni temizledi. Şu an belediye binası henüz inmedi. Bir adet hız büyüsüyle orada balonlar belediye binasını almaya çalışırken kraliçe gidip orayı da alırsa gerçekten helal olsun diyeceğim. Evet. Bir tane görünmezliği var. Görünmezliğini bu etapta kullandı. Duvar kırıcılarını gönderiyor. Süper duvar kırıcılar arkadaşlar. Arkadan balon geliyor.
Bakınız orada bir zehir büyüsü attı. İskeletler için şifacılar belediye binasının olduğu noktada hasar almaya devam ediyor. Minyonlar ve okçular binaları temizlerken tek boynuzlu at kraliçeye can basıyor ve minyonlar da belediyenin etkisi altında. Kara iksir deposu iniyor. yüzde doksan dokuzdaki savaşın üç yıldızını son saniyede kraliçe aldırıyor. Güzel bir saldırı arkadaşlar. Yani tazı balon koruyucu özelliği olmadığı için çok etkili olamadı ama kahramanlarla yüzde yetmiş alması beni bayağı bir cezbetmişti. Diğer savaşımız yedinci günden arkadaşlar. Aradaki boşlukları geçtim. Hani farklı kombinasyonlar göstermek istedim. Atıyorum ejder, ejder binici, süper okçu göstermedim. O zaten bizden bayağı bir izlemiştiniz. O doğrultuda farklı saldırılar. Ha, aradaki savaşlarda arkadaşlar üç yıldız atamadıkları saldırılar da var. O yüzden geçtim. Şimdi bir Pekka Elektro Titan saldırısı izleyeceğiz. Waraways klanından Rich e, bize bir üçlük atmış. Kuzgun Engin'i atmış. Önden balonlarla tanklayıp Zeppelin'i gönderdi. Belediye binasının oradaki iksir deposunun orada çat diye indirip görünmezliği indirdi. Evet, buradan bakalım bir görünmezlik dağıtıyor. Klonu ve öfkesini ilk etapta birazcık unuttu, sonradan attı. Ve bir görünmezlik daha geliyor. Belediye binası indi. Bakalım Kara iksir deposunun olduğu bölüm indi. Monolit ve Tekli Cehennem Kulesi de gördüğünüz gibi inecek. Tekli Cehennem'in orada o da indi. Kraliyet şampiyonu da iniyor arkadaşlar. Bu doğrultuda zaten o bölüm çok güzel temizlenmiş. Klan Kalesi'nden çıkan tazı, buz, golem üst tarafa doğru çekiliyor. Barbar Kral ve Kraliçe bu taraftan atıldı. Bir buz golem, iki de elektro titanını gönderdi. Şifacılarını şimdi bırakıyor arkadaşlar. Burada da tazı, buz golemin kesim işlemini göreceğiz. Pekkaları da attı. Bütün orduyu buradan yolladı. Şimdi bakın. Şuradan orduyu kesecek, önünü, iç kısmı ordunun ilerlemesini sağlayacak. İzleyiniz, görünüz. Tazı patladı. Buz golem patladı. İyice rahatladı. E, bu arada zehir büyüsü almadı. Elektro titanları olduğu için ordu ilerlerken çoklu cehennem kulesinin orada rakip kraliçe kelle avcısı birazcık hasar bıraktı. Şöyle birazcık zoom yapayım. Burası önemli arkadaşlar. Barbar Kral tanklarken bakın arkadan kraliçe sıkıyor. Şimdi Elektro Titan burayı temizlerken arkadaşlar alt taraftan bir kraliyet şampiyonu gönderimi izleyeceğiz. Şöyle bir bakalım. Bir buz golem daha attı. Pardon, buz golem nedir ya? Süper duvar kırıcı attı ve kraliyet şampiyonunu gönderdi. Şu alanı iyice kesiyor ve buradan iç kısma tekrar girecek. Bebek ejderle de bakın dış tarafı temizledi. Eğer ki bebek ejderle dış tarafı temizlemeyip kraliyet de buradan temizlik yapmasaydı ordu dış tarafa kayıp dış taraftan dolaşabilirdi. Böyle olursa bu merkezdeki kara iksir de ee, bayağı bir hasar bırakırdı. Kara X'e arkadaşlar.
Çoklu Cehennem Kulesi'ne doğru kraliyet şampiyonu geliyor. Barbar Kral, koruyucu, kraliyet, kraliçe hayattalar. Arkadaki X yayına doğru şimdi kraliyet şampiyonu ilerliyor derken şuradaki kara ordusu birazcık yavaş. Ama buranın yavaşlığı kraliçenin işine yarıyor. Çünkü kraliçe bir buçuk saattir duvara takılmış durumda. Ulan bu kraliçeye gidip vallahi koca öküzü bağlayacaksın bazı noktalarda insanı fitil ediyor. Şu duvarları aşma konusunda ne bileyim kahramanlar da askerler de duvar kırıcı olmayınca çok zorlanıyor arkadaşlar ya. Evet, ön tarafta gördüğünüz gibi tanklama işlemini Barbar Kral, Pekka ve Elektro Titanlar yapıyor. İki Elektro Titan da hayatta şifacıların da güzel korumasını bilmiş. Evet, bu doğrultuda arkadan büyücüleri de attı. Kraliçe savaşın sonuna gelene kadar oho üç yıldız aldı bile arkadaşlar. Ana klandaki iki savaşımız bu şekildeydi. Şimdi lekesizler iki klanımıza geçelim. İkinci günde rakibin bize atmış olduğu bir üç yıldız var. Bu üç yıldız da Nesrullah'a atılan bir üç yıldız arkadaşlar. Bu üç yıldıza bakacağız. Ordu kombinasyonunu söylüyorum. Golem, süper büyücü, cadı, yarasa. Görmüş olduğunuz gibi golemini de maxlamış arkadaşlar. Önden golemler, arkadan cadı ve süper büyücülerle güzel bir spam yapıyor gördüğünüz gibi. Kahramanlarını gönderdi. Zaten düzen tam spama uygun bir düzen. Köy binası on ikide falan hatırlamış olduğumuz golem, cadı, atıcı kombinasyonuna benzer bir harman yapmış. Bir de yarasa kullanmış. Bu orduyu zamanında bizim klanda Hamdi kullanıyordu arkadaşlar. Evet, ordu ilerlerken her kanattan asker geliyor gördüğünüz gibi. Tomruğun olduğu bölümde bir koruyucu özelliği basıyor. Koruyucu özelliğiyle birlikte Tomruk belediye binasına doğru ilerliyor. Duvarları bayağı kırmış ama merkezde çok fazla askeri yok. Merkeze de direkt kraliyeti göndermiş. Aslında merkeze kraliyeti göndermesi birazcık sıkıntılı olmuş. Çünkü buz golemleri var orada klan kalesinden çıkan. Onlar tek tek patlıyor. Belediye binasının orası da bayağı bir şehvetli. Büyük ihtimal belediye binasını aldıktan sonra yarasaları salınca zaten iki tane büyücü kulesi var. Cehennemler de tekli. Bayağı avantajlıymış ya. Aynen, yarasaları da şimdi saldı bakın. Bir tane dondurmasını da belediye binasına attı adam. Yani öyle düşünün. Birinde şurada tekli cehenneme attı. Şunu bence boşuna attı. Atması olurdu. Aa, büyücü kulesini de kaçırmış. <laughs> Aslında büyücü kulesini kaçırmış arkadaşlar. Ama arkadaki bir tane büyücü kulesi yani yarasaları indirse de diğer orduyu indiremeyecek. Kombinasyon hoşuma gittiği için paylaşmıştım. Evet, yarasalar son büyücü kulesinde öldü. Dondurmasında bir hata olduğu için şu sağ tarafta atmış olduğu bir dondurmada büyücü kulesini kaçırdığı için böyle olmuş. Aslında o dondurmayı kaçırmasaydı, son dondurmayı da burada atsaydı direkt yarasalarla daha hızlı bir şekilde fullerdi. Evet, kraliçenin özelliğini basıyor. Bundan sonrası temizlik arkadaşlar. Dediğim gibi farklı bir kombinasyon olduğu için paylaşmak istedim.
Vallahi ligdeki bu görüntü güzel. Hem bizde farklı saldırılar oluyor klanımızdaki oyuncularımızdan. Ha diyeceksiniz ki sen yapmıyorsun. Çoğunuz yapmıyorsunuz. Haklısınız eyvallah ama işte yapanlar da oluyor arkadaşlar. Evet, bu savaşı tamamladık. Şimdi altıncı günümüze geliyoruz. altıncı günümüzde de e, rakibin on ikincisinin değil. Rakibin bizim on ikincimize yani Erhan abiye atmış olduğu bir üç yıldız var. Bu savaşı göstermek istedim. Aslında bu kombinasyon bildiğiniz binici madenci saldırısı. Fakat köy binası on beşte açıkçası ben lig kapsamında binici madenciyi çok fazla görmemiştim. Bu saldırıda gözümden kaçmış. Sürekli rakiplerin yaptığı saldırılara bakmıyoruz. Ben tüm saldırılara bakıp en iyilerini seçerken yani üç tane falan binici madenci ile üç yıldız alındığını gördüm. Onun dışında hani yapıldı mı yapılmadı mı, ikide mi kalındı sıfırda mı kalındı bakmadım arkadaşlar. Ee, bizde de komutan Yusuf yapıyordu. Bizde de komutan Yusuf bayağı üçlük atmıştı ama rakipten de bir tane gösterelim dedik. Yusuf da ben kayıt aldıktan sonra saldırı yaptığı için onları paylaşamadım. Kraliçe ile belediyenin oraya giriş yapmış. Ee, aslında altıncı günde büyük kulelerinde bir zehir kulesi görmek isterdik. Zehir kulesi olmamış. İkinci seviye atamamış galiba Erhan abi. O yüzden öfkeli şu an. E, kraliçe yan tarafta temizlerken ikisi de büyük kulelerinin öfke. Monolit de birinci seviyeymiş. Erhan abinin köyü de birazcık savunmalarda düşük kalmış ha. Duymasın aman, aramızda kalsın ama Erhan abi her videoyu izliyor, görecek zaten. Evet, kraliçe belediye binasının orada arkadaşlar. Öfkeyle birlikte kraliçeyi kurtarmaya çalışıyor. Kraliçenin özelliği mevcut. Bir öfke daha attı. Öfkeyle birlikte o noktayı kurtardı. Sağ tarafa ordunun kaymasını X Y'ye indikten sonra engelledi. Sol tarafta zaten Barbar Kral var. Özelliğine de basınca binici madenci direkt ortada kalıyor. O noktada bir lav tazı çıktı ama lav tazı sadece kraliyeti veya kraliçeyi bağlayacak. Binici madenci yoluna devam edecek. Evet, ordu ilerlerken bütün ordunun içerisindeyken bir koruyucu özelliği basıyor. Sol tarafta Barbar Kral tekli cehennem kulesi ile birlikte eriyecek. Kaya saçarı güzel dondurdu, oradaki bomba kulesinde keza öyle. Kraliyetle birlikte ordu devam ediyor. Kraliçe sağ tarafta bakın. Şifacılar binici madenciye kaydı ve görmüş olduğumuz üzere binici madencinin arkasında yani şifacılar da güzel iş yaptı arkadaşlar. Bayağı can bastılar çünkü neredeyse bütün binici madenci daha demin hayattaydı. Şu anda çoğu hayatta görmüş olduğumuz kadarıyla ama bayağı bir eridiler burada, dev bombaları eridiler. Tekli cehennem kulesini biniciler almaya çalışırken son anda hakkı rahmetine kavuşuyor. Koruyucu arkasına bir şifacı almış. Kraliçe arkasına bir şifacı almış. Bu doğrultuda dış tarafta da madenciler bunlar tanklıyor diye temizlik yapıyor ıktan ıktan. Dırnaklıyor orada, kürekleri vuruyor arkadaşlar.
Evet, kraliçe dış taraftan içeri doğru gelecek. Zaten tekli cehennemin çok az bir canı vardı. Bir tane şifacı da bayağı bir koruyucuya can bastı şaka maka. Koruyucu şimdi tekli cehenneme vurmadı. Kara iksir deposuna vurdu. Bir madenci geldi. Sol taraftan süper duvar kırıcıyla okçuyu o tarafa yönlendirdi. Kraliçe ile depoyu alıp son saniyede cehennem kulesini alıyor. Havanı alıyor ve okçu kulesine dönüp okçu kulesini de alıyor. Son saniyede bir üçlük patlatmış. Binici madenci köy binası on beşte gerçekten zorlaştı arkadaşlar. Eskisi kadar şu an görmüyorum. Köy binası on dörtte binici madenci daha fazla kullanılıyordu. Şu an için tam ayak uyduramadık hiçbirimiz diyebiliriz. Hiçbirimiz demeyelim ya. Genelleme yapmayalım da çoğumuz diyelim arkadaşlar. Evet, ikinci klandaki iki saldırıyı da gösterdim. Şimdi de Lekesizler Lig klanımıza geçelim. Klan Savaş Ligimizin burada ikinci gününde on dördüncümüze Shooter bin otuz üç isimli hesabı olan Okan abimize yapılan bir süper atıcı saldırısı var. Bunu izletmek istedim arkadaşlar. İskelet büyülü vesaire bir kombinasyon. Koruyucuyla bir temizlik yapmaya başlıyor baykuşun yardımıyla. Ee, daha sonrasında bakın e, Tomruk'la alanı daraltacak. Ben bu düzeni hatırlıyorum. Hatta bir ara arkadaşlar beş versus beş bir turnuvaya katılmıştık. Orada Necati abinin kullanmış olduğu düzendi. Ve bu düzeni üçlemişlerdi. Hatta klanda bir başka kişi de aynı düzeni kullanmıştı. Rakip aynı şekilde saldırıp onu da üçlemişti. Bir an aklıma şu soru geldi. Ulan bunlar mıydı? Çünkü aynı şekilde saldırıyor. Bakın üst taraftan daraltacak, çaprazdan giriş sağlayacak. Aslına bakarsanız mantıksal olarak baktığımızda hepimiz bu köye tomruklu çapraz girilmesi gerektiğini fark edebiliriz arkadaşlar. Barbar Kral'la da sol taraftan dediğim gibi temizliği yapıyor ve tomruğu gönderdi. Süper atıcıları da koruyucunun olduğu etaptan gönderiyor. Arkadan güdümlü testi için balonlarını bıraktı. Tesla'lar Barbar Kral'ın yardımıyla temizlenirken hemen bir öfke büyüsü desteği atıyor. Koruyucu birazcık tomruktan uzak kaldı ama süper atıcılara ve kraliçeye yakın bir pozisyonda. Tomruk da arkadan gelmesine rağmen duvarları güzel kırıyor arkadaşlar. İşin aslını söyleyecek olursak. Barbar Kral sol tarafın temizliğini gerçekleştiriyor. Tomruğu bilerek bekledi bekledi. Askerler patladıktan sonra birazdan koruyucu özelliği basar belediyeye yakın bir yönde. Bir öfke daha geldi. Süper atıcılar orada koruyucu özelliğiyle birlikte hasar almamaya başladılar ve kraliyet şampiyonunu da üstten göndererek üst etaba orta askerlerin oraya kaymasını engellemek istedi. İşin e, özü bu. Bir an takıldım lan. Böyle bir dondum kaldım, ne diyeceğimi unuttum. Evet, belediye binasının olduğu bölümde belediye binasını aldı süper atıcılar. Orada bir zehir patlaması görüyoruz. Yetiler önden tanklarken Kaya Saçar'ın olduğu yeri tanklıyor. Kraliyetin özelliğini üst taraftan bastı. Süper atıcılara şifacılar can bastığı için ölmediler arkadaşlar.
E, kraliçe zehirin içinden dolaşıp ordu kampına doğru ilerledi. Son bir dondurması var. O dondurmasını da Kaya Saçar'ın olduğu bölümde kullanarak kraliyetle birlikte Kaya Saçar'ı indirmek istemiş. Üst taraftan gelen hala bir ordu var ve süper atıcılar da duvarı kırmaya çalışıyor. İskeletler orada. Kraliyeti bayağı bir oyaladı ve bu doğrultuda duvarı alamadı. Ama bildiğiniz üzere, gördüğünüz üzere kraliçenin özelliği var. Kraliçe Kaya Saçar'a iki adet vurdu. Bundan sonrasında temizlik olarak belirtebiliriz. Kraliçe özelliğini bastı mı basmadı mı basmış. Basmasa da zaten üçlermiş ama basarak fulllemiş. Evet, buradan çıkıyoruz ve dördüncü günümüze gidiyoruz. Dördüncü günümüzde bu sefer birincinin atmış olduğu üç yıldıza bakacağız arkadaşlar. Evet, Maron Beret'e üçlük patlattılar. Buradaki kombinasyonda elektro titanlı bir buz tazısı balon saldırısı. yedi görünmezlik var. Belediye binasında bakın iki tane görünmezlik büyü kulesi mevcut. Sağ taraftan balonlarla birlikte Zeppelin koruyucu özelliği kullandı. Zeppelin'le erken patlattı. Bir adet görünmezlik öfke atıp daha sonrasında da e, klon ve görünmezliklerine devam edecek. Belediye binası bu noktada görünmez oluyor fakat dört buçuk saniye görünmez olduğu için yedi tane görünmezlik büyüsü her türlü belediye binasını indirecektir. Bu doğrultuda bence benim kendi düşüncem iki tane görünmezlik büyüsü yerine orada iki tane zehir büyüsü olsaydı rakibin eli kolu bağlanmıştı. Ben bu doğrultuda en çok zehir kulesi ve öfke kulesini beğendim diyebiliriz. Yani görünmezlik ne bileyim ya çok fazla etkin olmuyor. Yani görünmezliğe karşı bir B planınız olabiliyor arkadaşlar. Ama zehir büyüsü o taraftan girmenizi engelliyor neredeyse. Öyle bir durum var. Ya da işte planlarınızı çok çok farklı noktalara getirmenizi sağlıyor. Belediye binasının olduğu bölümdeki etap şurası çok rahat temizlendiği için ordu buz golemli, barbar krallı ve kraliçeli ilerliyor. Buradan bir temizlik işlemi yapacak. Buz golem önden tanklıyor tekli cehennem kulesini. Kraliçe buradan kartal topunu da almıştır. Zaten kraliyetini attı. Kazıcı kullanmış. Bir de kraliyet şampiyonuyla kartal topuna ilerliyor. Köy zaten şu an yerle bir oldu arkadaşlar. Barbar Kral için buradan bir süper duvar kırıcı attı. Buz tazısıyla balonlar da savaşa başladı. Dörderli üçerli balonlarını gönderiyor. Evet, buz tazısı alt taraftan da gönderildi. Fark ettiğiniz üzere bütün her şeyini öfke, klon ve görünmezlik olarak kullandığı için hız büyüsü, dondurma büyüsü mevcut değil. Kraliyet de bizim kraliyet kafa kafaya geldi. Orada e, bizim kraliyet kazanmış. E, ama yine de kaya saçar temizleniyor arkadaşlar. Rakip e, kraliyet öldü. Şu an rakip kraliyet falan filan demeyeceğim abi. Kafam allak bullak oldu ya. Allah Allah. Biz saldırırken hadi eyvallah oluyordur. Rakibin savaşını paylaşırken bizim kraliyete rakip kraliyet diyorum falan filan iyice karışıyor. Neyse. Kraliçenin özellikle kullanıldığı rakip kraliyet diyecektim. <laughs> Bak Kraliyet şampiyonu temizlendi. Maron Beret'in kraliyet şampiyonu temizlendi. Bundan sonra da Elektro Titan'la, Barbar Kralı'yla, Kazıcı'yla, Kraliçe'yle, Minyon'la falan filan köyü üçlemiş geçmiş işte agacım. Güzel saldırı yapmış adam. Tebrik ederiz. Yani bu kadar. Evet, toplamda altı tane saldırı gösterdim. Her klanımızda rakiplerin atmış olduğu ikişerli saldırılarını paylaştım. Yani sizlere de farklı bir görsel olmuş olur. Farklı fikir olur. Kullanmak istersiniz. Ben de bu videoyu çekerken sizlerle birlikte kombinasyonları görmüş oldum. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.